Ulan böyle işin Allah belasını versin be. Ulan insanlar yetenek testinden geçirin, yetenek para testinden geçirmeyin. Parası olan değil, yeteneği olan bir şeyler yapsın ki ülke kalkınsın. Ülke futbolu bir yerlere gelsin. Siz ne yapıyorsunuz? Para, din, iman, haysiyet, her şey para olmuş. O yüzden zaten aha bu haldeyiz. O yüzden bir Letonya yenince kutlama yapıyoruz. Yazıklar olsun. Türkiye'nin bir ilçesi kadar nüfusu olan ülkeler bile kendini aşmış, ileri gitmiş, hala gitmeye devam ediyor, yükseliyor. Ama biz hep aşağı gidiyoruz, hep aşağı gidiyoruz, şu kadar ileri gidemiyoruz. Yazıklar olsun ya, bunda kimin emeği varsa, kimin payı varsa ya. Bir C lisans amatörde çalışıyorsun, maaş bile almıyorsun, on beş bin lira olmuş. Pro lisans almaya kalksan ki zaten alana kadar yirmi yıl sürer Türkiye şartlarında. Şu an dört yüz bin lira, o zaman herhalde beş milyon T L olur. Bu ülke abi dibe gitmeye devam eder. Bu zihniyet artık yıkılsın, değişsin.